Evet arkadaşlar, TYT kimya sorularıyla beraberiz. 8. sorudan başlıyoruz. Yaygın adı sönmüş kireç olan bileşiğin yapısında kalsiyum, oksijen ve hidrojen elementleri vardır demiş. Şimdi sönmüş kirecin önce ne yapacağız? Formülünü yazacağız. Sönmüş kirecin formülü kalsiyum hidroksittir. Dolayısıyla bunun yapısında kalsiyum var, oksijen var ve hidrojen var. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Atomdaki elektronların hareketini inceleyen anorganik kimyanın ilgi alanına girer. Atomdaki elektronların hareketini inceleyen nükleer kimyadır. Elektron, proton ve nötronu inceleyen kimyanın alt dalı nükleer kimyadır. Elektronların hareketini inceleyen anorganik kimya değildir. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış olacaktır. Cevabımız Bursa. Diğer şıklara da bakalım. Kükürt elementinin sembolü S'tir. Doğrudur. Naylon simyacıların keşfetmediği bir maddedir. Naylon polimer kimyasına girer. Naylon çünkü polimer bir maddedir. Plastiktir. Naylon plastik. Polimer kimyasına girer. Dolayısıyla polimer kimyası kimya biliminin bir neyidir? Bir alt dalıdır. Ve simyacılar simya ile ilgilenmişler. Simya zaten bir bilim olmadığı için naylon simyacıların keşfetmediği bir maddedir. Doğrudur. Benzin, tiner gibi madde grubunun etiketlerinde güvenlik işareti bulunur. Benzin ve tiner yanıcı madde olduğu için burada da yangın ifadesi zaten yanıcı özelliği olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. Evet, periyodik sistemi görüyoruz. Elementlerle ilgili hangisi yanlıştır? 9. soruya bakıyoruz. Atom yarıçapı en küçük olan element atomu K'dır. Şimdi atom yarıçapı sağdan sola doğru ve yukarıdan aşağı doğru ne olur? Artar. Demek en sağa doğru gidildikçe atom çapı küçük olacaktır. Dolayısıyla K dediğimiz element en sağda olduğu için atom yarıçapı en küçüktür, doğrudur. Elektronegatifliği en büyük olan element atomu L'dir. Elektronegatiflik deyince aklımıza ne gelecektir? Elektronegatifliği en yüksek olan grup gelecektir. En yüksek olan grup 7A grubu halojenlerdir. Dolayısıyla L halojen grubu 7A grubunda gösterdiği için elektronegatifliği en yüksek olan elementtir, doğrudur.
X ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. X ve Z'ye baktığımız zaman X hidrojen, Z ise bir metaldir. X hidrojen ametal, Z ise bir metaldir. Dolayısıyla kimyasal özellikleri benzer değildir. Bir metal, bir ametal olduğu için. Aynı grupta tabii ki benzer kimyasal özellikler gösterir. Yalnız 1A grubu için geçerli değildir. Çünkü 1A grubunda X'in olduğu yer nedir? X hidrojendir. Hidrojen nedir? Ametaldir. Z ise nedir? Metaldir. Dolayısıyla metal ametal kimyasal özellikleri benzer değildir. D şıkkı T'nin katman elektron dizilimi 2, 8, 3'tür. Katman elektron dizilimi evet T, çünkü baktığımız zaman periyodik cetvelde 3. periyot 3A grubudur. Baktığımız zaman 3. periyot 3A grubu olduğu gözüküyor. X ve Y atomları arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. X dediğim şey ametal. Y dediğim metal, 2A grubu metal. Dolayısıyla metal ametal arasında ne olur? İyonik bağlı bir bileşik oluşur. Elektron alışverişi sonucu. Dolayısıyla E şıkkı da doğru. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet, 10. soru. Karşısında verilen özellik yanlıştır demiş. Beyaz sabun. Beyaz sabun bitkisel ve hayvansal olabilir. Mesela bitkisel örnek olarak mısır yağı, zeytinyağı örnek verilebilir. Hayvansal olarak da domuz yağı mesela. Kuyruk yağı. Bunlar nedir? Hayvansaldır. Dolayısıyla beyaz sabun bitkisel ve hayvansal olabilir. Petrol kökenli ham maddeden oluşur deterjan. Evet, çünkü petrol türevi içeriyor. Yani petrol türevidir. Çünkü yapısında benzen halkası vardır deterjanın. Dolayısıyla petrol kökenli olduğu için doğada zaten kolay kolay kaybolmaz. Doğrudur. Çamaşır suyu bazik özellik gösterir. Sulu çözeltisi asidik değildir, baziktir. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Çamaşır suyu baziktir. Birçok temizlik malzemesi genellikle bazik özellik gösterir. Kezzap ve tuz ruhu hariç diğer deterjan, sabun, çamaşır suyu, şampuan bunlar nedir? Bazik özellik gösterir. PVC monomeri vinil klorürdür. Monomeri vinil klorürdür. PVC'nin açılımı zaten polivinil klorürdür. Dolayısıyla poli çok demek zaten, vinil klorür onun monomerini oluşturur. Yani monomerlerin kovalent bağlarla bir araya gelerek oluşturdukları yapıya polivinil klorür adı verilir. Dolayısıyla monomeri nedir? Vinil klorürdür. Doğrudur. Natürel zeytinyağı zeytinden sadece mekanik ve fiziksel yöntemlerle elde edilir. Evet. Mekanik olarak kullanılan cihazdır. Fiziksel olarak da zeytinyağının karışımları ayırmada kullandığımız özütleme yöntemiyle kullandığımız zeytinyağından mesela zeytinden zeytinyağı, ondan sonra Şeker pancarından şeker eldesi. Ondan sonra bu tarz fiziksel yöntemlerle elde edilen yöntemlerdir. Zeytinyağı da zeytinden elde edildiği için özütleme yöntemi kullanılarak kullanılan fiziksel bir yöntem kullanılır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır. Çamaşır suyu asidik değildir, baziktir. 11. soru. Şimdi şekil 1'deki düzenek sabit sıcaklıkta 1050 metre yükseklikteki bir ortama götürülüyor. Şekil 2'deki saf su örneğine ait niceliklerden hangisi şekil 1'dekine göre azalır? Bakalım. Kaynama noktası. Kaynama noktası neye bağlıdır? Dış basınca bağlıdır. Evet. Şekil 2'ye baktığımız zaman dış basıncı ne oluyor? Dış basıncı azalıyor. Dış basıncı azaldığı için kaynama noktası ne olur? Azalır. Kaynama noktası ne olur? Azalır. Birinci öncül doğrudur. Kaynama noktası ne olur? Azalır. Aynı sıcaklıktaki buhar basıncı. Aynı sıcaklıktaki buhar basıncı ne olur? Buhar basıncı bir defa dış basınca bağlı değildir. Buhar basıncı sıcaklığa bağlıdır. İki ortam aynı sıcaklıkta olduğu için, sabit sıcaklıkta olduğu için buhar basıncı değişmez. İkinci öncül yanlıştır. Kaynama anındaki buhar basıncı, bu farklı bir şey. Kaynama anında buhar basıncı dış basınca eşittir. Baktığımız zaman şekil 1'deki dış basınç 760 iken şekil 2'deki dış basınç 740'tır. Dolayısıyla ne olmuş? Buhar basıncı azalmış. Dolayısıyla üçüncü öncül doğrudur. Aynı sıcaklıktaki buharlaşma hızı. Buharlaşma hızı dış basınçla ters orantılıdır. Sen bir kabın üzerine herhangi bir basınç uygularsan o sıvının buharlaşmasını engellersin. Dolayısıyla şekil 2'de dış basınç azaldığı için üzerindeki su, içindeki kaptaki su daha rahat buharlaşacaktır şekil 1'dekine göre. Dolayısıyla aynı sıcaklıktaki buharlaşma hızı şekil 2'de artar. Dolayısıyla şekil 1'dekine göre azalır dediği için yanlış. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Evet, 12. sorudayız. Kavram haritası vermiş. Asit, baz ve tuzlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birinci öncülden başlayalım. H2SO4 bileşiği suda H artı ve SO4 eksi iyonları ile ayrışarak çözünür. Evet, H2SO4 biliyoruz ki sülfürik asittir. Suya attığın zaman H artı ve SO4 eksi 2 iyonlarına ayrışır. Suya H artı iyonu verdiği için zaten asidiktir. Doğrudur. Birinci öncülümüz doğrudur.
İkinci öncül, bal arısı sokması asidik olup acı hissi bazik amonyakla dindirilebilir. Şimdi bal arısı sokması tabii ki asidiktir, yakar. Zaten o yakıcı etkisi asidik özellik gösterdiğindendir. Ne yapabiliriz asidiği? Baz ekleyerek bazik özellik gösteren amonyak sürdüğümüz zaman ne yapacaktır? Oradaki asidik sıvısını ne yapacaktır? Nötrleştirecektir. Dolayısıyla acıyı dindirecektir. Doğrudur ikinci öncül. Üçüncü öncül, 25 derecede N2O5 gazının sulu çözeltisinin pH değeri 7'den küçüktür. Şimdi N2O5 dedik ki ametalin oksijence zengin olanları asidik oksittir. Oksijence fakir olanları nötr oksittir. N2O5'e baktığınız zaman oksijence zengin mi? Evet. Oksijen sayısı fazla. Dolayısıyla bu nedir? Asidik oksittir. Asidik oksit olduğu için pH nedir? 7'den küçüktür. pH 0-7 arası asidik, 7 nötr, 7-14 arası neydi? Bazikti. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. Dördüncü öncül, yarı soy metaller HCl çözeltisi ile H2 gazı açığa çıkarır. Şimdi yarı soy metaller dediğimiz cumhur haksızca ağlayanlar. Bakır, civa, gümüş. Bunlar yarı soy metallerdir. Dolayısıyla bunlar HCl ile tepkimeye girmezler. Bunlar sadece nitrik asit ve sülfürik asit ile tepkimeye girerler. Nitrik asit ile tepkimeye girerek NO ve NO2 gazı açığa çıkartırlar. Seyreltik ise NO, derişik ise NO2 gazı. Sülfürik asit H2SO4 ile tepkimeye girerek de SO2 gazını açığa çıkartırlar. Yani HCl ile tepkimeye girmedikleri için ortama H2 gazı çıkma ihtimali yoktur. Cevabımız Denizli olacaktır. Beşinci öncül, sodyum karbonatın yaygın adı çamaşır sodasıdır. Evet, sodyum karbonatın yaygın adı çamaşır sodasıdır. Sodyum karbonatın formülü de bu şekildedir. Sodyum bikarbonat da yemek sodasıdır. Onu da ek bilgi olarak öğrencilerimize sunalım. Evet, 13. sorudayız. Bir atmosfer basıncı altında etil alkolün kaynama noktası 78. Evet. Saf suyun kaynama noktası 100 santigrat derece. Yani suyun kaynama noktası nedir? Daha yüksektir. Kaynama noktası yüksekse moleküller arası çekim kuvveti daha fazladır. Şimdi bakalım. Kaynama noktalar arasındaki ilişki 3, 1, 2 demiş. Şimdi burada neye bakacağız? Bir defa etil alkol karıştırmış. 1 ve 2'de etil alkol var. Etil alkol demek uçucu bir madde ilave etmek demek. Uçucu bir madde ilave edersen senin Çözeltiyi uçuculuğunu arttırır. Yani buharlaşma hızını arttırır. Buhar basıncını arttırır. Kaynama noktasını düşürür. Dolayısıyla üçüncü öncülde sadece saf su olduğu için kaynama noktası en yüksek olacaktır. Üçüncü öncül en yüksek olacaktır. Evet, 3 büyük, 1 büyüktür 2 demiş. Şimdi 1 ve 2'de de 1'e baktığımız zaman alkol oranı hangisinde çok ise, onun uçuculuğu daha fazladır. Kaynama noktası düşüktür. 2'nin etil alkol oranı yüksek olduğu için kaynama noktası nedir? Kaynama noktası düşüktür. Buhar basıncı yüksektir. Dolayısıyla bir de etil alkol oranı düşük olduğu için kaynama noktası daha yüksek olacaktır 2'den. 3, 1, 2 doğru cevaptır. Donma noktaları arasındaki ilişki. Kaynama noktasıyla donma noktası arasında ters bir bağıntı vardır. Dolayısıyla kaynama noktası yüksek olanın donma noktası nedir? Düşüktür. Dolayısıyla 2 büyük 1 büyük 3 olması lazımken burada ne yapmış? 2 küçük 1 küçük 3 demiş. Yanlış. Aynı sıcaklıkta buhar basınçları arasındaki ilişki. Kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılıdır. Dolayısıyla kaynama noktası 3, 1, 2 iken buhar basınçları arasındaki ilişki 2, 1, 3 olacaktır. Doğru. Cevabımız 1, 3 olacaktır. 14. soruya geldik. Lewis yapısı verilmiş. Şimdi biz bu bileşiği şu şekilde yazabiliriz. Hidrojeni yazdık. Karbonu yazdık. Şimdi yazalım. Yazalım. Hidrojeni yazdık. Burada karbon var. Burada hidrojen var. Burada çift bağ var. Karbon, hidrojen, hidrojen. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Nokta yapısını bu şekilde bağ yapmış şekilde de gösterebiliriz. Hangisi yanlıştır? Polar ve apolar kovalent bağ içerir. Polar ve apolar kovalent bağ içerir. Şimdi polar kovalent bağ farklı ametal atomları arasında meydana gelen bağdır. Dolayısıyla burada karbonla hidrojen arasındaki oluşan bağ farklı ametal atomlar arasında olduğu için polar kovalent bağdır. Burada karbon karbon arasında meydana gelen bu bağ aynı ametal atomlar arasında meydana geldiği için bu da nedir? Apolar Kovalent bağdır. Birinci öncül doğrudur. Polar, molekül polar yapıdadır. Şimdi molekülün polarlığı, apolarlığı ortaklaşmamış elektrona bakılır. Dolayısıyla merkez atomda da yok. Onun merkez atomuna bağlı diğer atomlarda da ortaklaşmamış elektron olmadığı için molekül apolar yapıdadır. Pratik olarak şunu bilelim. Hidrokarbonlar apolar özellik gösterir. Dolayısıyla molekül polar dediği için yanlıştır. Hidrojen dublete, yani kendini neye tamamladı? 2'ye tamamladı. Karbon atomları oktet kuralına uyar. Oktet dediğimiz kendini 8'e tamamladı. Değerlik elektron sayısını kaça tamamladı? 8'e tamamladı. Saydığımız zaman kaç tane olur? 8 tane. 2, 4, 6, 8. Karbon atomlarının değerlik elektronlarının tamamı bağ yapımında kullanılmıştır. Evet, karbon zaten 4 bağ yapar. 4'ü de zaten bağ yapımına katılmıştır. Molekülde bağlayıcı elektron çifti sayısı 6'dır. Şimdi bağlayıcı demek bağ yapan elektron çifti demek. Dolayısıyla baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çift bağlayıcı elektronumuz vardır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır.